Vatanı için şehadeti göze alan Mehmetçiğin kahramanlık mücadelesi. Sarıkamış Harekatı. 1914 yılının 15-22 Aralık tarihleri arasında Sarıkamış yakınındaki Allahu Ekber dağlarında Kars'ı Ruslardan geri almak için harekata katılan 60 bini donarak ölmek üzere 78 bin şehit verdi. Sarıkamış Harekatı. Birinci Dünya Savaşı sırasında 22 Aralık 1914 ve 6 Ocak 1915 arasında Osmanlı İmparatorluğu ile Rus İmparatorluğu arasında Sarıkamış ve çevresinde gerçekleşen muharebeler olup Osmanlı İmparatorluğu'nun askeri taktik hatalarıyla başarısızlıkla sonuçlanan bir askeri girişimdir. Sarıkamış Harekatı 1914-1918 yılları arasındaki Birinci Dünya Savaşı'ndaki en manidar, en hüzünlü, en acı verici hadiselerden biridir. Harekat Aralık 1914'te başlamış ve Ocak 1915'te sona ermiştir. Sarıkamış Harekatı'nın başlamasının en önemli nedeni 1 Kasım 1914'te Kafkas cephesinden yapılan saldırılar sonucu Azap ve Köprüköy'de Osmanlı ordusunun Rusları geri püskürtmesi olarak belirtilmektedir. Azap ve Köprüköy savaşlarında elde edilen başarılar Başkumandan Vekili Enver Paşa'yı tatmin etmemişti. Enver Paşa'nın gayesi Birinci Dünya Harbi başlangıcında 1914 sınırını aşıp Kars, Ardahan, Batum gibi bölgeleri ele geçirmek, ardından Kafkasya'ya doğru fetihlere devam etmek, Orta Asya Türk dünyasıyla birleşmekti. Enver Paşa büyük bir güçle Rusları hiç beklemedikleri bir yerden Allahu Ekber dağlarından aşarak vurmayı ve Kars'ı yeniden vatan topraklarına katmayı hedeflemişti. Allahu Ekber dağlarının yer yer 2-3 bin rakımlı geçitlerinde ısı sıfırın altında 30 dereceye kadar düşüyordu. Türk askerlerinin büyük bölümü ise çölden gelmişti ve üzerlerinde yazlık üniformalar vardı. O dönem coğrafyanın, iklimin şartlarına uymayan planlamalarla bölgeye gelindi. Erzurum'dan hareket eden Osmanlı ordusu Sarıkamış'ı kuşatacaktı. Rusların bu tarihten sonra Sarıkamış bölgesine çekilmek zorunda kalmasıyla Sarıkamış'ın ileri harekat olarak başlatılmasına karar verildi. Harekat 22 Aralık 1914'te başlatıldı. Sarıkamış Harekatı planında Sarıkamış'ta ve civarında bulunan Rus askerleri özellikle 3. Ordu'ya bağlı 9. ve 10. Kolordularca kuzeyden kuşatılacak, cepheden de 11. Kolordu Sarıkamış'ın karşısında, yani Rus ordusunun karşısında bulunacaktı. Asıl işi 9. ve 10. Kolordu görecekti.
Bu kolordular Tortum veya Erzurum civarından hareket ederek iki kol halinde Sarıkamış'ı kuşatacaklardı. Hafız Hakkı Bey komutasındaki 10. Kolordu kuşatma alanından uzaklaşarak çemberi genişletti. Harekatta 9. Kolordu'nun normal şartlarda Erzurum'un Aziziye ilçesine bağlı Çatak'tan ilerleyerek Bardız'a devam edecek, iki kolordu Bardız'da birleşecek ve Sarıkamış'ı kuşatacaklardı. Fakat bu uygulama böyle olmadı. Ciddi hata yapıldı ve 10. Kolordu'nun askerleri kuşatmayı yaparken çok geniş yaylar çizdirilerek uzun mesafeler yürütülerek Rus ordusunun arkasına sarkıtılmaya çalışıldı. Harekat uzayınca Ruslar yığınak yapmak için zaman kazandı. Planın dışına çıkılmasının çeşitli mahsurları oldu. Birincisi, bu uzun yürüyüşler Rus ordusuna zaman kazandırdı. Rus ordusu aslında Sarıkamış'ta çok zayıf durumdaydı. İki ordu Bardız civarında birleşmesi gerekirken 10. Kolordu Oltu'dan sonra Ardahan'a doğru devam etti. Halbuki Bardız'a inmesi lazım. Ardahan Kosor'a giden 10. Kolordu'nun cephe hattı genişlemiş oldu ve iki kolordu arasındaki irtibat neredeyse koptu. Aynı tarihlerde Hafız Hakkı Bey'in 24 Aralık'ta Kosor'da bulunduğu günlerde Enver Paşa da 9. Kolordu ile Bardız'a gelmişti. Enver Paşa esirlerden alınan bilgilere göre Sarıkamış'ı kuşatabileceğini, taarruz yapmanın mümkün olabileceğini gördü ve taarruzu başlattı. 10. Kolordu'nun büyük bölümü Allahu Ekber dağlarında donarak şehit oldu. Ardahan Kosor'da bulunan Hafız Hakkı Bey'in de harekat sırasında Allahu Ekber dağlarını aşıp Kars'ın Selim ilçesinden Sarıkamış'a geçip Rus ordusunun arkadan kuşatmayı amaçladığını ifade etti. Hafız Hakkı Bey'in kuşatma planını geniş alana yaymasının beraberinde hataları getirdi. Burada en büyük hatalardan birisi buydu. 26-27 Aralık'ta bu zor coğrafya ve zor iklim şartlarında 3000 rakımdan daha yüksek olan Allahu Ekber dağlarında askerler 18 saat boyunca yürümek zorunda kaldı. Ve maalesef hemen hemen kolordunun tamamı burada donarak şehit oldu. Bu kolorduda yer alan 30. ve 31. tümenlerde 26 bin askerimiz varken Allahu Ekber dağlarının diğer yamacına 27 Aralık'ta ulaşıldığında sadece 3000 kişi Allahu Ekber dağlarını aşmıştı. 10. Kolordu kendisine verilen görevleri ve talimatları yerine getiremediği gibi bütün mevcudunu kaybetti. Enver Paşa'nın çizdiği hareket planına uyulması halinde tarihin akışı değişebilirdi.
Askerimiz kış şartlarından dolayı yok oluyor. Sonuç olarak 3. Ordumuz ciddi kayıplar vermiştir. Allahu Ekber dağları 37 bin şehit verilerek aşıldı ve Sarıkamış kuşatıldı. Sarıkamış kuşatma harekatı aşırı soğuk ve açlık yüzünden hedef ele geçirilemeden 5 Ocak 1915'te sona erdi. Osmanlı ordusu bu dağlarda 60 bini donma sonucu tam 78 bin şehit verdi. Rus birlikleri de bu savaşlarda 32 bin askerini kaybetti.